Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi beş renk seçeceğim ben. O renklere göre araç yapacağım.
Ve araba falan yapacağım.
Sonra babama söyleyeceğim.
Ve
Hatta şimdi söyleyeyim. Babacığım sen de bir araç yapmak istiyor musun kameraman baba?
Olabilir. Ama önce senin renkleri seçmen lazım.
Ta- tamam renkleri seçiyorum. Ama oyuncakların bazıları böyle yarısı başka bir renk, yarısı başka bir renk ama ama aynı şeyler. O yüzden onlar da olmuş oluyor. Evet, siyah, beyaz, mavi.
Üç etti. Siyah, beyaz, mavi.
Ee, ah, arkadaşlar sadece de bu, bu kadar renk çıktı.
Hadi Legolara bakıp seçelim istersen. Otur.
Benim yapacağım araç sadece de bu renklerdenmiş. İlginç.
Siyah, beyaz, mavi.
baba,
Sarı da ister misin?
Yok.
Bu da Ahmet Sedat, Mustafa Ali'nin kardeşi. Sen ne yapıyorsun Ahmet Sedat?
baba bu bir bu, bu biri elması bu bu biri Mustafa'nın, bu da biri babanın.
Arkadaş, arkadaşlar tam renk seçememiştim.
Tamam tam.
Düşündüm de gri de olsun.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Ya.
Bir araç yapıyorum.
Yani bu senin baba, benim de var, Mustafa'nın de var. Yani herkes.
Şimdi kullanacağı parçaları seçiyor Mustafa Ali. Evet, bakalım.
Şu an bir direksiyon arıyorum. Direksiyon nerede olabilir?
Baba ben ben yaptığımı bitirdim. Bitirdim çoktan bile.
Sen neler yaptın Ahmet Sedat? Bize anlatmak ister misin Mustafa Ali parçaları seçerken?
Anahtar, anahtar, anahtarı, telefonu, telefon.
Vay.
Ben ilginç bir şeyler yaptım baba, değil mi?
Kameraman ya kameraman yardım eder misin direksiyon bulmama?
Ne? Ben ilginç bir şey yapıyorum. Yapıyorum baba. Yani.
Kameraman daha önce ben de böyle dökmüştüm, bulamamıştım. Eminim bulabilirim.
Eminim
Videomuza şimdi kısa bir ara verelim. Parçaları bulup yeniden başlayacağız.
Arkadaşlar şimdi direksiyonu bulduk ve gel geldik.
Bakabilir miyiz direksiyona?
Evet, gösterdim az önce.
Hmm, tamam.
Direksiyonu takıyoruz.
Ben tam kullanamamıştım.
Bu uçabilen bir araç mı olacak?
Ben kaç renk kullanmışım? bir, iki, üç, dört,
Beş. Sarı da var.
beş olmadı. Hayır baba, sarıyı say saymıyoruz. Videonun başında demiştim kam kameraman. Bir yarısı başka bir renk, yarısı başka bir renk olsa da siyahsa bir yarısı olabilir demiştim.
Hı. Hı.
Ya da seçtiğim renklerden olabilirse demiştim. Şimdi
Bak babası sahip.
Birazcık sürpriz. Bakalım ilerledikten sonra.
şimdi şimdi cam. Ee, bu cam olur mu? Bir deneyelim takıp.
Baba şey diyeceğim.
Olur mu? Güzel mi?
Bu hangi renkti bu?
Hmm, sarı, turuncu ve pembe.
Hey.
Hadi İngilizcesini söyleyelim. İngilizcesi neydi sarının? Yellow.
Yellow.
Turuncunun İngilizcesi neydi?
Yani baba şu şu
Mustafa Ali?
Turuncunun
muzla benziyor. Sarı muz olur ya.
İngilizcesi
O yüzden bu sarı.
orange.
Orange.
Sarı olmuş galiba değil mi?
Bak, bak kameraman bana
Hı.
Ne?
bana göster kamerayı.
Neyse böyle oldu.
Şimdi bana tek şey tekerlek lazım.
Hı.
Bak baba.
Durun bir dakika, tekerleği takamıyorum.
Biraz parçaları taktıktan sonra videomuz devam edecek.
Arkadaşlar işte yaptım. Bu benim uçan aracım. İşte.
Uçuyor, uçuyor.
Ta, a, bunları
Uçan A, O, A, O.
çok ko- kolay yaptım ama hala beş renk tüketmedim.
Arı. Anne, arı, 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 vız, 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 arı, vız, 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 arı, vız, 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 arı, vız, arı, vız, arı, vız, vız, vız.
Beş renk tüketmeden yap, yaptığım şey dört renkten oluştu. Neyse. Aslında beş de olabilir çünkü bu koyu mavi, bu açık mavi. Yani beş oluyor. Neyse. Şimdi videomuz bitti. Bay bay.